Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. A bir Royal Pass'inde sezon mücadelesi görevleri bulunuyor. En çok sorulan iki görevi bir videoya birliyorum. Şimdi hangi görevlermiş bunları inceleyelim. Erangel veya Livik'e atladıktan sonra beş defa bir çatıya in. Bu pesin ilk günü yapılamıyordu. Çünkü istediğin kadar çatıya in hiçbir şekilde olmuyordu. Olmamasının sebebi bug olmasından kaynaklıydı. Çünkü ilk gün görevlerde buglar oluyor. Bir diğer görev ise klasik modda beş cam kır. Ben bunu bilmeden yapmışım. Şimdi bu iki görev nasıl yapılır? Ee, bunu inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle rütbeli rütbesiz fark ediyor mu? Bunu deneyimlemek için bir maç rütbesiz Erangel gireceğiz. Şimdi öncelikle çatıya inmeye çalışacağım. Şu an çatıya indim. Erangel'da cam bulunan evlerden bir tanesi bu. Bakın. Cam. İşte buraları cam. Yani evin her yeri cam. Bu camları kırmanız gerekiyor işte. İster yumrukla, ister silahla cam kırmanız gerekiyor. Görev bu. Üst katlarda da cam bulunuyor. Yani bu binada cam bulunuyor. Buradan cam kır görevini yapabilirsiniz. İlk gösterdiğim ev Kamişki taraflarındaydı. Göstereyim tam yerini. Bir dakika. Tam şuradaydı. Şimdi bakın. Bu evin yeri de burası. Ya bu tarz yapılar çok. Cam kırma görevini bu tarz evlerden yapabilirsiniz. Daha başka yerleri de göstereceğim. Haritanın her yerinde bulunan örneğin böyle mantar evler. Bakın böyle mantarlarda da var cam. Cam. İşte alt katında sırf üç tane cam bulunuyor. Üst katında da bolca cam var. Hatta zaten bir mantara gelerek de görevinizi yapabilirsiniz. Aynı şekilde bir eve giderek de yapabilirsiniz. Yani her yerde cam var. İster atla, ister yumrukla, istersen silah sık kır. Tamam, zıplayarak kırabileceğim mi? Olmadı. Benim kontrolleri görüyorsunuz. Kuzenim iklima girdiği için ateşi de butonunun birini yok etmiş. Daha kontrolleri yapacağım. <laughs> Zaten cam kır görevi bende olan bir görevdi. Ben yapmışım yanlışlıkla. Ama hangi evlerde cam var göstermek istedim. Şimdi çatıya in görevi oldu mu olmadı mı bunu inceleyelim. Bu küçük kuleler de her yerde var. Bakın şu an farmın içine doğru yanaştığımda da buldum.
Zaten cam görevini yapmıştım. Dediğim gibi yapmış olduğum bir görevdi ama hangi evlerde cam var? Yani evin konumlarını falan göstermek istemiştim. Şu çatıya in görevi düzelmiş mi düzelmemiş mi? Rütbeli ya da rütbesiz de mi sayıyor? Bunu inceleyecektik. Rütbesiz maça girdik. Bakalım saymış mı? Saymamış gözüküyor. Bir de rütbeli olarak girip de deneyeceğim. Erangel veya Livik diyor. Erangel'a denemiştik. Şimdi rütbeli Livik gireriz. Şimdi klasik rütbeli Livik gireceğim tekli. Şu an Sineğimin çatısına doğru geçiyorum. Şu an çatıya indim. Hala çatıya in görevi olmuyor. Rütbeli ve rütbesiz denedik. Rütbesiz Erangel, rütbeli Livik girdim. Hala saymıyor. Oyuna rapor etmemiz lazım. Oyunun ilk gününden beri saymıyor. Bugün ikinci günü yine saymadı. İkinci görev serimiz ise tek bir klasik maçta beş farklı tür silah topla ve koşarken beş oyuncu ele hakkında olacak. Günün ilk videosu da premium sandık videosu oldu. Normalde e, gece üç alarm kurmuştum, uyanamadım. Gece dörtte uyandım. Ertele ertele alarmların sesine uyandım. Dün P E S için beşte kalkıp sonradan da hiç uyumadığım için günlük iki saatlik uykuyla bu kadar oldu. İlk defa bir alarma uyanamadım. Bu arada e, bu sezon mücadelesi dakika görevleri var. İşte bin dört yüz kırk dakika geçir, bin yirmi dakika geçir, dokuz yüz altmış gibi. Burada dakika görevleri var. Maça girmenize gerek yok. Oyununuz açık olsun, karakteriniz lobide dursun, dakika işliyor. Ben dün full oyunu açık bırakmıştım. Bayağı bitmiş görevler. üç tane dakika görevi kalmış. Puan sınırı da yok. Sezon mücadelesi var. Normal maç yapabileceğimiz görevleri eklemişler. Örneğin cam kır. Zaten bilinçsiz bir şekilde e, camdan atlarken kırılıyor ve cam göreviniz sayılıyor. Benim e, haberim olmadan yaptığım bir görevdi cam kırma görevi. Çatıya in görevi. Bu da aynı şekilde. Çatıya inen oyuncuların bilmeden yapabileceği bir görev. Ama şu an saymıyor maalesef. Daha doğru düzgün, yani maç yapmadan, görev yapmadan seviyem elli oldu. Yeni P E S sistemi aşırı güzel. Sizin görüşleriniz nasıl? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Nasıl buldunuz? Eksikleri neler? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.